Edirne Belediyesi Interreg NEXT Karadeniz Havzasında Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nın ikinci çağrısı kapsamında Türkiye genelinde kabul edilen iki projesiyle hibe almaya hak kazandı. Her iki projede afet risklerinin azaltılması, afetlere müdahale kapasitesinin artırılması ve yerel yönetimlerin kurumsal olarak güçlendirilmesi hedeflendi. Bu kapsamda Edirne Belediyesi bünyesine bir itfaiye aracı, pick-up, acil yardım botu, acil durum konteyneri, jeneratörler, yangın söndürme sistemleri ve çok sayıda acil müdahale ekipmanı kazandırılacak. Bu kapsamda Edirne Belediyesi projeleriyle toplam 435.177 euro hibe almaya hak kazandı. DARE EU projesi Moldova'dan Cantemir Belediye Meclisi, Bulgaristan'dan Dalgopol Belediyesi ve Karadeniz Yerel Yönetimler Birliği ile birlikte yürütülecek. Proje yangın, sel, deprem gibi doğal afetlere karşı hazırlıklı ve dirençli bir kamu sistemi kurmayı amaçlıyor. Edirne'de alınacak ekipmanlar arasında hava botu, afet konteyneri, soğuk iklim çadırları ve jeneratörler yer alıyor. DARE EU sadece fiziksel donanımı değil, aynı zamanda bilgi altyapısını da güçlendirecek. Bu kapsamda afet önleme stratejisi ve afet yönetim ana planı hazırlanacak. Bu belgeler erken uyarı sistemleri, kriz iletişimi, toplum temelli müdahale yöntemleri ve sınır ötesi koordinasyonu içerecek. Ayrıca afet yönetimi konusunda uzman sivil toplum kuruluşlarının katkısıyla halkın katılımını esas alan kapsayıcı bir süreç işletilecek. Edirne Belediyesi tarafından hazırlanan DARE EU projesi, ülkeler arasında iyi uygulama örneklerinin paylaşımına ve afet yönetimi ağı kurulmasına da öncülük edecek. Eurocares projesi ise Moldova'dan Nisporeni Belediye Meclisi, Bulgaristan'dan Dalgopol Belediyesi ve Karadeniz Yerel Yönetimler Birliği ile ortak yürütülüyor. Proje, yangınlara karşı dirençli, hazırlıklı ve organize şehirlerin inşasını hedefliyor. Edirne Belediyesi bu kapsamda bir itfaiye aracı, 4x4 pick-up, jeneratörler ve acil müdahale araç gereçleriyle donatılacak. Yangına hazırlık stratejisi ve yangınla mücadele ana eylem planıyla yerel kamu kurumları ve topluluklar için sürdürülebilir çözümler geliştirilecek. Bu belgeler yangın risk analizlerinden toplum temelli önleme yöntemlerine kadar pek çok alanı kapsayacak. Süreç boyunca sivil toplum kuruluşları ve halkın katılımı ön planda olacak. Her iki proje kapsamında da Moldova, Bulgaristan ve Türkiye'den yerel yönetimler arasında kurulan ortaklık, Karadeniz Havzası'nda bölgesel dayanıklılığı güçlendirmek için önemli bir adım olacak. Ortak ülkeler arasında geliştirilecek web platformu, sınır ötesi iletişim ve kriz anı koordinasyonunun da merkezi olacak.